Herkese tekrardan selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikte 8 Kasım Cumartesi öğlen İzmir At Yarışı tahminlerini yorumlayacağım. Bundan önceki videoda Ankara tahminlerine değindik. Sıra geldi İzmir'e. 10 koşu 2 altılı ganyan bizleri bekliyor Şirinyer Hipodromu'nda. Tahminlere başlamadan önce videoya destek amaçlı beğeni ve yorumlarınızı rica ediyoruz. Katkılarınız bizler için çok önemli. Gelelim birinci koşuyla beraber birinci altılıya başlayalım hemen. Kısa bir video olacak. 3 yaşlı Araplar 1600 kum şart 4 mücadele. Favorim 1 numaralı Özgün Alp olacak Ali Yıldız'la. Rakibi 2 numaralı Şiro Çayı Ömer Faruk Özen'le ilk ikinci atımız. Daha sonra 9 numaralı Yeni Bey uygun kilosuyla yazıyoruz. Ve bir de 5 numara Mor Beyaz Muhammed Mir Bilgin. Sıralama 1, 2, 9, 5 şeklinde oldu. İkinci koşuda bankomuz geliyor birinci altılar için. 2 yaşlı İngilizler Maiden 1200 çimde. Grubun en tecrübeli isimlerinden biri olan 1 numaralı Patpat'ın Muhammed Bilgin'le kazanmasını bekliyoruz bu koşuyu. Aksi takdirde burada yani hangi at gelirse hiç şaşırmam. İnanılmaz bir zor bir yarış. Burada biraz risk alıyoruz birinci altılar için. İkinci koşu 1 numara Pat Pat bankomuzdur. Üçüncü koşuya geçiyoruz. Handikap 16. 3 yaşlı İngilizler 2200 kumda start alacaklar. Favorimiz burada 2 numaralı Treble Boy olacaktır. Muhammed Mir Bilgin'le rakibi 4 numara Bolt Reflection Onur Atmaca ve son olarak da 11 numara Wind of Sight. Burada 50 kilo hafifliğiyle sürpriz. Sıralama 2, 4, 11. Üçüncü koşuyu 3 atla geçtik. Dördüncü koşu handikap 16. 3 yukarı İngilizler 1400 kumda start alıyorlar. Burada da toplamda 4 at yazacağız. 3 numaralı Bokke ile başlıyoruz. Muhammed Mir Bilgin'le son yarışını kazanmış bir isim. Rakibi 4 numaralı Impossible Castle. Nevzat Avcı 4 numara. Daha sonra 5 numaralı Latifa Eren Aktu ve 7 numara King Asgard 50 kiloyla sürpriz. Sıralama 3, 4, 5, 7. Dördüncü koşuyu da geçtik. Beşinci koşu handikap 15. Yamak 2 yani apranti koşu 4 yukarı Araplar 1400 kuma çıkıyorlar. Bu koşuda favorimiz 2 numaralı Samsat olacak. Ağır kilosuna rağmen. Rakipleri 5 numaralı Aksunehir olabilir. 6 numara Arlinhan Enes Bozdağ ve 8 numara Şal Kızı diyoruz son olarak uygun kilosuyla. Sıralama 2, 5, 6, 8. 4 atla geçiyoruz. Bu yarışta beraber ikinci altılı başlıyor burada. Sıralama 2, 5, 6, 8. Altıncı koşu 2 yaşlı İngilizler Maiden 1200 çimde düzenlenecek bir yarış. Favorimiz 2 numaralı Beyaz Prens olacak. İlk startındaki ikinciliğinden dolayı ama uzun bir süredir koşmaması tabii ki handikap. Rakip olarak kendilerine 7 numara Cash Out Mehdi 6, 8 numara Curlin Drekarias Muhammed Mir Bilgin ve 11 numara Lady Twain Lady Lavin düzeltiyorum. Kadir Tokaçoğlu. Sıralama 2, 7, 8, 11. 2, 7, 8, 11.
7. koşu Kitfak koşusu. 3 yukarı İngilizler kısa vade 6800 şimdi. Ben burada öncelikle 6 numaralı Gel Kızım'ı İlker Soyad'la ön planda tutuyorum. Rakipleri 1 numaralı Yıldırım Durali Kadir Tokaçoğlu, 2 numara Brave Dancer Nevzat Avcı ve 3 numaralı Fides Fiddle Ali Yıldız olabilir. Sıralama 6-1-2-3 şeklinde oldu. 8. koşuya geldik. Bankomuz burada 2 yaşlı İngiliz sayılarının kısa vade 8400 metrelik yarışında 1 numaralı Tejan Melero Ali Yıldız'la kazanmasını bekliyoruz. İkinci altları için 8. koşuda 1 numara bankomuzdur. 9. koşuya geldiğimizde handikap 15 4 yaşlı Araplar 2200 kumda start alıyorlar. Favorimiz 4 numaralı Güçlü Kral Ömer Faruk Özen'le. Rakipleri 7 numara Adana Alatay Mert Uyar ve 8 numara Kaya Dünyası Nevzat Avcı. Sıralama 4-7-8 şeklinde oldu 9. koşuda. Ve son yarışa geliyorum. Meydan 2 yaşlı İngilizler 1200 çimde start alıyorlar. Favorimiz burada 5 numaralı Sabalenka Ali Yıldız'la. Rakibi 2 numaralı Pers Choi Ali Ceninci. Daha sonra 10 numaralı Maftet Mustafa Çiçek ve 7 numara St. Louis Victory Eren Aktu. Sıralama son koşu için İzmir'de 5, 2, 10 ve 7 şeklinde olmuştur. Böylece 10 koşuyu kısaca fikirlerimizi söyledik detaylara girmeden, çünkü videonun uzamasını istemiyoruz. Onun dışında tabii ki siz kendi düşüncelerinize göre bir daha bakarsınız. Gerekli değişikliklerinizi yaparsınız. Vakit ayırıp bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bütün tahminlerimiz web sitemizde herkese açık olarak bakabiliyorsunuz. Şimdilik İzmir için söyleyeceklerimiz bu kadar. Şimdiden herkese bol şanslar diliyoruz.